Tapulu araziniz var ama devlet sizin rızanızı almadan başkalarına kiralıyorum diyebilecekmiş. Peki gerçekten böyle bir şey olabilir mi? İşin gerçeği ne? Gelin birlikte değerlendirelim. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yeni bir yönetmeliği var. Buna göre özel mülkiyetteki arazilerden 2 yıl üst üste ekilmeyenler tespit edilirse ve mal sahibi başvuru yapmazsa arazi sezonluk olarak başkalarına kiraya verilebilir diyor. Ama bu uygulama mal sahibinin mülkiyet hakkını tamamen elinden alıyor demek değil. Malik hala mal sahibi ve tapu sahibidir. Önemli belirtmek gerekir ki kiraya verilen arazinin kira bedeli mal sahibine ödenir. Malik ben bu araziyi işleyeceğim, ekim yapacağım diye itiraz haklarına da kesinlikle sahiptir. Aslında durumu özetlersek tapulu arazilerin devletin sizin rızanızı almadan başkalarına kiralaması değil, 2 yıl boyunca ekilip dikilmeyen arazilerin ve arazi sahibinin de başvurmaması durumunda başkalarına kiraya verilme sisteminden bahsediyoruz. Aynı zamanda yönetmelik dikili ve örtü altı tarım arazileri ve verimlilik durumları gibi özel istisnalar da içeriyor. Siz mal sahibi olarak bu durumdan etkilenmek istemiyorsanız arazinizi yıllık olarak işleyin ve işlemek niyetindeyseniz bu durumu resmi kurumlara bildirin. Yönetmelikle ilgili kiralama ilanlarını takip edin, gerekirse itiraz hakkınızı kullanın. Tapulu mal sahibi olduğunuz için kullanım hakkınızı kimse engelleyemez. Ancak yönetmelikteki şartlar meydana geldiyse, arazinizi ekip biçmeme durumu söz konusuysa bu durumdan mağdur olmamak için gereken önlemleri alın. Bu uygulama malı gasp etme değil, ara söz hakkını kullanmayanların arazilerini üretime kazandırmayı amaçlayan bir düzenleme. Ancak detaylar çok kritik. Her mal sahibi kendi durumunu ciddi olarak değerlendirmelidir.